Ne kadar seviyorlardı birbirlerini. Büyük aşka tanık mısınız siz de?
Hiçbir yere gidemez.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Bu bölümde Cihan ve Alya çok yakınlaşırlar fakat hüzün dolu bir bölüm olacaktır. Kaya kalbinin sesini dinler ve nikahı basar. Fakat Cihan artık olayların daha çok büyümesini istemeyip Kaya'yı durdurdu. Doktor Uğur bilene artık Alya ile Cihan'ın aşklarını anlarken Mine'nin anlamayıp çıldırması hepimizin garibine gidiyor. Ama tabii ki elinde sonunda bunu çok iyi anlayacaktır. Şahin'in ise hep kardeşinin arkasında olmasına hepimiz gurur duyuyoruz. Sizce Cihan ve Alya ne zaman birbirlerini sevmeye başlayacaklar, yorumlarda tartışalım. Evet, bugünlük analizimizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.